Ben Naci Özdemir. İlgilendiğiniz için teşekkür ederim. Buranın sorunu hizmet sorunu. Hizmet yok zaten. Allah için hizmet yok. Kendiniz de binaların durumunu görüyorsunuz. Bugün bir güçlendirme yapamıyoruz. Müsaade etmiyorlar.
Evet.
Bir çatı yapamıyoruz. Müsaade etmiyorlar. Etrafı kargocular sardı, hurdacılar sardı.
O da ayrı bir sorun.
O da ayrı bir sorunu oralarda sardı. Hırsızlıklar almış başını gidiyor. Demin arkadaşların dediği gibi. E, e, deprem yarısı günü bir deprem olsa Allah muhafazasına yani.
Ya kargocular, hurdacılar ayrıca bir sorun mu olmuş oldu mahallede?
Hepimiz ayrıca bir sorun olmuş oldu. Dere boyu komple pislik içerisinde. Belediye ilgilenmiyor. Yazın buraya bir gelseniz Allah rızası için yarın, yazın buraya bir gelin görün. Kokudan, sinekten, dere boyunu çekeceksiniz bir restoran inşallah.
Evet.
Kokudan, sinekten du- durulacak gibi değil yani. İnsan yaşamaz yani. Gelip burada bir görseler yani yetkililer gelsin desin ki biz burada yaşarız. Bravo, biz de yaşayacağız.
Benim adım Ekrem İmre. Ben de kırk bir senedir burada oturuyorum. Ben buraya bekar geldim. Evlendim.
Sorun sahibiyim.
<laughs> Çocuklarım oldu. Torunlarım oldu. Daha da şu mahalle bu durumda aynen devam ediyor. Ha, yani geldiğimiz gibi devam ediyor. Ben kendimi sanki bir yabancı bir ülkede hissediyorum. Biz Türk vatandaşı değil miyiz ya? Biz niye bu tür şeyler uygulanıyor?
Evet.
Bilemiyoruz.
Şimdi kamusal hizmetlerden yoksun olmakla beraber şu son dokuz yıldaki bu mahkeme konusunda bir değinsek bunu nasıl değerlendireceğiz?
Ben belediyeye bağlıyorum. Biz belediye başkanımız geliyor buraya, namus sözü. Ben bir sene sonra veyahut altı ay sonra gelip düzenleme yapacağım. Ama maalesef gelmiyor. Her şey lafta kalıyor. Onun için hep mahkemeyle uğraştırıyor bizi. kırk senedir ya, kırk senedir biz bu düzenleme olmaz mı ya bir yerde ya? Burası İstanbul'un göbeği. Artık biz Bingöl'ün bir dağında değiliz. Burası Başakşehir. Niye buraya bir hizmet gelmiyor anlayamıyoruz.
Ben Ali Aydoğdu.
Ee, hani biz burayı ipotekli mahalle diyoruz. Yani altı kişi bir mahalleyi ipotek etmiş.
Yani söylenti öyle.
Ee, şerh koydurmuş, ipotek etmiş, kitlemiş yani mahalleyi. Evet, evet.
Söylenti öyle. Ama aslı var mıdır? Belli değil.
Ha, altı kişinin bastı var mı belli değil.
Aslı. Ya aldı ya var mıdır bunların tapusu, yok mudur? Burada kaçak yer mi vardır? Tapusuz yer mi yapılmış başkasına da belli değil. Ya şu da benim şeyim değil yani benim yapacağım iş değil.
Tamam, varsa sizi bağlayan nedir burada? Evet, evet,
Ben elektrik paramı veriyorum, su paramı veriyorum, çöp paramı veriyorum. Artı imar affında bir ton para ödedik veriyorum. E belediye ya da ne bileyim artık bunu bizim mahkemeye veren mahkememe bunu sorumlusu bunlardır. Gelecekler, çözecekler. Bize diyecekler kardeşim biz burayı çözdük.
evet.
Ya yıkacağız ya yapacağız ya da sen bunun da fazlasını vereceksin, sana başka bir yer yapacağız demeleri lazım. Biz hiçbir sosyal şeyden faydalanmıyoruz. P T T'miz vardı gitti.
Evet.
Okulumuz vardı gitti. Çocuklarımız buradan başka yere servise taşınıyor. Çoğu çalışmaz.
Yürüyerek gidiyor.
Yürüyerek gidip geliyor. Kadınlar zorluk çekiyor. Sularımız doğru dürüst de gelmiyor. Elektrikler var yine hep böyle gördüğünüz gibi tellerdir. Yani bunun sorumlusu bence birincisi belediyedir. Yani bilinçli bir şekilde İstanbul'un göbeğinde bana hizmet getirmeyen belediyedir. Sokakları görüyorsun, istersen çekim yapsan arkadaşlar.
Peki bu mahkeme olayı da bilinçli bir plan dahilinde yapılan bir şey mi?
Vallahi yani bilinçli olmasa bu çözülmüştür.
Ne amaçlanıyor sizce?
Yani belediye, yani bana sorarsanız ranta dönük.
Hı.
Kimin de artık dayısı var, hemşerisi var, sokup burayı almak istiyorsa belediyede mi kaynaklanıyor başka? E ne bileyim İmar Bakanlığı'ndan mı kaynaklanıyor? Onu da bir bilgimiz yok. Ama gerçekten görüyorsun mağdur bir durumda, perişan bir yer. Yani perişan bir yer.
Evet.
kırk kırk bir senelik yerdir. Geldiğimizde karşıda sanayi denen bir şey yoktu. Başakşehir Denen bir yer hiç yoktu. Yok, yok. Yani yoktu yoktu. İstoç bile yoktu. Burada mahalle varken yoktu. Bence burayı birileri almak istiyor yani bu mahalleyi bezdirip bizim burada gitmemizi sağlamak için ellerine ne geliyorsa yapıyorlar ya.
Evet. Bezecek misiniz?
Ya bezmeyeceğiz tabii.
Bezemeyiz.
Asla bezmeyeceğiz.
Siz nasıl algılıyorsunuz bunu? Ne oluyor? Yani bir de demin Hüseyin Bey bahsetti. Belediye de dahil olmuş davaya. Bu nasıl bir çağrışım yapıyor sizde?
Şimdi mahkeme belediye yazı yazıyor. Belediye iki bin dokuzdan beri buranın imarını çıkaracağını söylüyor. Mahkeme yazıyla söylüyor. Hatta elimizdeki duruşmada burada da söylemiş. İmar çalışmaları devam ediyor. Biz bunu imar çalışmaları sürdürüyoruz. Fakat on yıldan beri imar çalışma bitmez mi?
Ya sorunun çözüme kavuşmamasını birazcık da belediyeye mi bağlıyorsunuz?
Yani başka tamamı belediyeye bağlı. Şimdi altı ay gün veriyor. Birinci ayda duruşma varmış. Yedinci aya verdi. Yedi ay içinde ölen oluyor. Ölen olduktan sonra sil baştan yapıyor. Varislere mecburen tebligat göndermesi lazım. Mahkeme bunu çözemez. Yani bizim on yıldan beri çözemedi, on bir yıldan beri. Bundan sonra da çözemez. Bunu ancak belediye imar çıkarırsa çözer. Belediye diyor biz imarı çıkaracağız. Bu şekilde çözeceğiz. on yıldır imar çıkmaz mı? Hepimizin sorunu da bir.
Ya kamusal hizmetler de yok bu anlamda.
Yok. Vatandaş ne istiyor diye sorduğumuz zaman burada biz burada yerinde dönüşüm istiyoruz. Kimsenin mağdur olmamasını istiyoruz ve başka bölgelere gitmemesini istiyoruz. Vatandaşın isteği bu. Yerinde dönüşüm, kimse mağdur olmaması.